Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Baran Aydın. Bugünkü videomda sizlere kanalın ilk videosunu yüklüyorum. Aynı zamanda arkadaşlar bugün sizlere Instagram'da istediğiniz bir kişinin hesabını nasıl kapatacağınızı göstermek istiyorum. Arkadaşlar yöntemimiz her hesapta olmaz. Çünkü şimdi anlatacağım zaten neden olmadığını. Öncelikle mesela Instagram'a giriyorum. Şöyle girdim. Benim hesabım da bu. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar sistem şöyle bir şey. Karşıdaki kişi size küfür etti diyelim. Ana avrat girdi. Veya ufak hani bilinen kısaltma küfürlerden kullandı. Mesela nasıl söyleyebilirim? Bu gruptan şöyle baktığımızda bakın arkadaşlar şöyle bir burayı mesela aldım. Bakın burada bir küfür var. Bunu grup olarak değil de karşı taraf olarak düşünün. Bunu yazan sizin karşı taraf, hesabını kapatmak istediğiniz kişi. Mesajın üstüne basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Şikayet et kısmına geliyorsunuz. Buradan nefret söylemi veya sembolleri olarak şikayete gönderiyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra bir kere de tekrardan geliyoruz. Bu sefer nefret değil, zorbalık veya taciz. Ben şikayeti gönder. Aynı şekilde arkadaşlar profile geliyorsunuz. Şöyle geldim. Şikayet et. Şöyle nefret söylemi veya sembolleri ileri diyorum. F beş çekiyorum. Yeniliyorum sayfayı. Tekrardan şikayet kısmına geliyorum. Zorbalık veya taciz. Şikayeti gönder. Tekrardan F beş çekiyorum. Yeniledim. Şikayet et. Hesabı şikayet et. Spam. Bir kere de spam atıyorsunuz. Arkadaşlar hesap yüzde yüz kapanacak diye bir şey demiyorum. Her hesapta çalışmayabiliyor. Güvenlik düzeyine bağlı bir yöntem. Deneyin arkadaşlar. Denemekten zarar gelmez. Bu şekilde çok hesap kapandı. Sizler de bir deneyin. Her hesapta olmaz. Bazıları kapanır, bazıları kapanmaz. Kapanmayan hesaplarda tekrardan deneyebilirsiniz. Bazen ilkinde kapanmayıp ikincide kapanabiliyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.